Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bayağıdır video atmıyorum, biliyorum. Allah neden atmıyorsun, neden atmıyorsun diye sorarsanız her türlü çekeriz. Bilmiyorum ya. Böyle hızlı günlük günlük video çekmeye çalışacağım. Böyle günlük çekeceğim. Veya 2 gün arayla, bir gün arayla. Tamam. Arkadaşlar, bundan sonra bir gün veya 2 gün arayla videolara başlıyoruz. Ya bir gün veya 2 gün arayla çekeceğim. Ya bundan sonra ya yarın çekerim ya evvelsi gün. Bir de Minecraft Survivor serisine başlamamı istiyorsanız bu videoya tam olarak 12 like atın arkadaşlar. 12. Oğlum 112 abone. Lan anam. 112 aboneydik. 106 aboneye ne ara düştü? O. Kafam. Şimdi oda kartı falan alabiliyor mu ya ben? Neyse dur görüntüyü kapatayım. Evet. Senin ben tipine. Öküz kadar boyu var ya. Çok havalı bir yürüyüş gerçekleşti. Gökten bir tane amcamız indi. Diğer taraftan da bir tane yenge. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 tane kafayı yemiş kişiler var. Neyse ambar atalım. Arkadaşlar bu arada ay, bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Sizlerle de PUBG oynarız. Sizlerle de PUBG oynarız. Veya VS oda kartı falan. Neyse. Şimdi videomuza başlayalım.
Oğlum harbiden lan video çekmeye başlayınca bir garip hissettim. Baya baya uzun aradan sonra video çekiyorum ya. Anasını satayım. 15 FPS veriyor. Üstüne jiroskopla oynuyoruz. Hı, dürbünler tam istediğim ayar. Mükemmel. Biraz kötü oynayabilirim, haberiniz olsun. Nerede lan o? Kamera şaşırdı arkadaşlar. Beni kimin vurduğunu öğrenemedi. Lan adamın üstüne üstüne sıktım. Dur lan. Sıkmamışım. Ben de sıktım diye seviniyorum ya. Üçlü combo mu yapıyorsun? Allah Allah. Kötü oynayabilirim demiştim. O yüzden arkadaşlar o kadar şey yapmayın. Can yenilensin. Ne yapıyorsun lan? Pusu mu yatıyorsun manyak? Ben orada adama taradım abi. Ölmesi gerekiyordu, ölmedi. Benim bir sorunum yok. Kim vurdu lan beni? Hı? Adam da... Gel buraya gel. Neredesin lan? Nerede lan o? Kör müyüm oğlum ben? Kör müyüm ya? Ben niye görmüyorum ya? Adam orada saklanıyormuş. Ben daha yeni gördüm. Bu maçta yenileceğiz ya. %100 bir ihtimalle. Baksana oğlum. İsabet etmiyor. Al şimdi de ölürsün artık. Kopya mı yapıyorsunuz lan? Adamlar aynı şeye dönüşmüş. Dur M24 boş var dur. Kar 98. Lan nereden vuruyorsun lan sen? Biz birine vuruyoruz, diğeri bize dalıyor. Bunlara hiç dalaşmayacağım ya. Direkt arkalayacağım onu.
O bombalandı. Sen de benden dolayı öldün. Heh. 4 kill ya, çok kötü. Tek mi yedim lan ben oradan? Jiroskop kapatsak mı bana mı ya şey yapıyoruz? Ben jiroskopla keskin nişancı oynayamıyorum. Oğlum vuruyorum adamı. Kafaya kafaya vuruyorum, adam ölmüyor mu ya? Gördünüz değil mi ya? Orada vurdum ben adamı ya. Vuruyorum, sen nasıl ölmezsin? Ne yaptın? Zırh mı taktın abi? İlla dürbün mü açacağız? Al o zaman. Kapalı. Heh. Jiroskopsuz oynayayım biraz da. Şunu anladım. Jiroskopla %50, jiroskopla %4 oynuyorsam jiroskopsuz %10 oynuyorum. Şu an burada yorumlarda bana noob diyeceksiniz ama. Ne yapayım abi? İyi oynayamıyorum. Birini öldürürüz, biri çıkıyor abi. Ne yapıyorsunuz? Sürü müsünüz ama? Aha. Ya. Kim sıkıyor lan? Tamam, kaybettik. Anlamıştım. 5 kill de kaybettik. 5, 9, 1. 4 kişi olmamız gerekmiyor mu lan? Bir kişi çıkmış ya. Ben Kar 98 M416 oynuyordum değil mi? Bu arada arkadaşlar şu an şarjım tam iyi değil. Dur. Telefonu bir şarjı takalım. Şarjı takalım, sonra bu normal Erangel atalım bir veya Livik. Hatta Erangel atalım.
Livik. Esneyemedim bir videodan beri ya. Hava çok sıcak, terliyorum. Yanıyorum. Yanıyorsun Fuat Ali. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımızın takip ederseniz sevinirim. Şurada bir yerde çıkar zaten ismi. Orada da araba sürüş editleri, daha farklı yani komik videolar. Mesela bir videonun başlığı şu: kedi adamlar iş başında. Sen kimsin lan? Herif buraya gel. Eh. Allah Allah. Hadi jiroskop açalım. Jiroskop yuppi. Jiroskop. Lan. Yeter lan yeter. Daima açık. Lan lan lan. Atlıyormuşuz ya lan. Ya abim. İleri git ya. Ben bir numara mıyım lan? Şuraya atlayacağım abi ben ya. Ben paraşütü ne ara seçtim? Veya Mehmet Han abi mi girdi hesabı? Bilmiyorum ama. Neyse. Aha kas cenneti. Aa, UMP oldu. Oley. UMP Victor. Thomas alacağız lan. Victor at. Hı. Hı, aferin. Bir taş attım pencereye tıkladı. Adamlar nerede diye. Hı.
Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Sence PUBG Lite mı daha iyi yoksa PUBG Mobile mı? Lite'da eski PUBG. Mesela Lite'da bu kırmızı alanda bombalanıyor ya. Lite'da bombalanınca evler parçalanabiliyor. Ama Mobile'da böyle bir şey yok. Mobile. Bismillah. Bir duam bir şeyden geçemedik ya lan. Aa, 3x. Bu iş benim aklıma uydu. Keşke bir de adam çıksa da uydu gibi diksek. Bir tane adam çıksın. İyi bir savaşa girelim ya. Adam yok abi ya. Ya şu, ne? Neyi görüntüleyeceğim lan? Ha. Görmemişim arkamdakini. <gasps> Kar 98. Uhu. 3x'i kar 98'e taktık. Şimdi gelin. Sağa bakacağız, sola bakacağız. Araba geliyor mu? Adam var. Şuradaki eve girdi. Şimdi ben de o eve gidiyorum. Adamı gördüm. Bak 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 girdi arkadaşlar, gördünüz mü? Botmuş ya. Tam vuruş da en azından kar 98. Gel lan buraya. Ya bir öl. Beni bekleyecek halim yok. Mermi de harcamak istemiyordum ben sana.
Adam var arkadaşlar. Lan. Ya hak. Oğlum hepsi botlar ya. Bot geliyor biz görmüyoruz Allah. Anam mı? Biz iyi kuşandık ha. De mermi yok. Aha 115 mermi. Ha gel gel. Geldim 3 numara. Ben kar 98 ile headshot atmak istiyorum. Ama adam yok. 31 kişi kalmış. Neden? Hadi anam. Ya ters tarafa gidiyormuşuz.
Öğretmen
Lan. Kim atıyor? Ben baydım. Ben öldürdüm. 3 numara geldi al buraya. Çok güzel şeyler var. Neyse almadı. M416 Kar 98 vardı adamda. <gasps> Nereye? La geri zekalı alana niye gitmiyorsun? Git ya, istediğin yere git abi ya. Ben alana gidiyorum ya.
Alana gel abi ya. Adam lootlanmaya gidiyor alana gitmek yerine. Ne oldu?
Bak sıcak bugün. Bugün var ya, kuru bir sıcak var. Her zaman böyle ama Meltem. Çok sıcak. Meltem abi bak, domatesime bak. Elbise vereyim.
Bak çıktı.
Bak.
Ama araba bir garip çıktı ha. So, yuppi <laughs> diye.
Onu sarımsakla zeytinyağıyla eziyorum Meltem. Ekmeğe sürüyorum. Sabah kahvaltısında.
Şöyle geçelim şuraya.
Çok mu çıktı? İyi topla onları şeye koydum, buzluğa mı attın?
Abdül, alanda mı kaldın?
Normal.
Arkadaşlar. Arkadaş şeyde kalmış. Alanda.
O tuzlu domates.
Ama ne yapayım, ölecektik. Orada lootlanmaya şey yapsaydık şu ana kadar pırt.
Baban aldı gidelim.
Ha. Drop var, drop var.
Kim benim ayağımı kim ovdu?
Drop var, yok.
Sen ne iş gördü de ayağını ağrıdı?
Anam.
İş gören anan. Anan iş gördü. Sen ne iş gördün?
Ya 15 FPS veriyor. Çok kasıyor.
Sehpaları sil. Meltem avizelerin hepsini sildim mi anam burada?
Hop.
Ayağları.
Çok güzel oynadın ha.
Çorapları güzel.
Oh.
Oradan mı aldın?
Tek yedik ya. Adamı öldürdük, arkadan adamlar da bizi öldürdü.
Vallahi bak. Oğlan o çamaşırları sosyete pazarından getirmiş. O, biz orada
Beni çağırır mısın dedik arkadaşa.
Her salıda buraya geliyor. Kadınlar dörder beşer tane alıyorlar Meltem.
Acaba bizi çağıracak mı?
Bizim şeyler, bizim şeyler nasıl güzel, hepsi kalite. 50 bin
Dedi ve içti.
Demek ki
Çocuğun ismi Abdülhamit değilmiş ya.
beni böyle sık
Ben yanlış okumuşum.
böyle şöyle şöyle işte.
Beni çağırmaya gidiyor herhalde. Yuppi.
Ana.
Beni çağır lütfen, bana çağrı gönder.
Benim işte kemikler falan da şey ağrıyor, kemiklerim ağrıyor.
Ha, tamam demiş. Zamana biterse şimdi görürsün ama.
Su gibi. Ya.
Aha, saniyesi bitti.
Su gibi içinde su var. Bunun içinde su var.
Arkadaşlar.
Ondan yürüyor. Su olmasa yürüyemez.
Saniyesi bitti galiba.
Sonra bu su, içindeki su bitiyor.
Ondan sonra yürüyemiyor.
Ondan sonra topallıyor, ağrı oluyor, kemiklerim ağrıyor. Her yerim.
Bazen yokuştan çıkıyorum şöyle yapıyorlar.
<laughs>
Böyle. Böyle çıkıyorum.
Evet.
O zaman suyun gidiyor.
Yani o suyun gidiyor ondan sonra da ağrıyor. Her tarafın ağrıyor.
Evet tamam, şu an bana çağrı gönderemeyecek.
Daha sağlam.
Çünkü bütün çağrı kureleri gitti.
Karnın içi sağlam, buraların sağlam. Allah ne sağlam etsin inşallah. Hiç ağrı var mı? Bak gaz bile yok içinde. Gördün mü? Gaz bile yok.
Çıplak elde dolaşıyor.
Ne zaman?
Oğlum eline silah al.
Başlıyor mu?
Aniden biri çıksa tak diye bir vursa seni.
Ölmeyecek mi? Ölmüş mü? Öyle mi diyor?
İyi de lootum vardı.
Şuraları
Neyse, aha 6 tane kişi kalmış arkadaşlar.
Bak burada kocaman et var.
Hı?
Burada kocaman et var.
Burada kocaman et, şura baldırlarım. Şurası basenim bak düzgün. Aynı anan gibi lazım.
Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Gidiyor.
Düzgün olduğu için güzel. Kalçan güzel yerinde. Bacakların düzgün. Bakayım bacaklarına. Düzgün bacaklar. Göbeğin
Etrafa bakınıyor. Acaba adam var mı? Ve sonuçta adam göremiyor. Sadece 3 kişi kalmıştı. Ve karşıda galiba bir adam vardı.
Taze.
Acımıyor.
Yokmuş. Vuruyorlar.
Bu köy Mergen burası. Biz bu dağın önünden geçtik. Bu dağın arkasında bir köy varmış, orada çekiliyor.
Aferin.
Bu dağın arkasında o köyün Allah dağa bak televizyonda gösteriyor.
Öldü ama olsun.
Aynı böyle mi dağ?
Hı.
Aynı böyle. O köyün dağın arkasında bir köy varmış, orada çekiliyormuş.
Ne oldu? Evet.
Baba dedi ki "Aa bak Gönül Dağı'nın çekilen yeri" dedi. Ve baba da pek seviyor ya. Baktık epeyce bir dağa.
Ay, yorulduk ya. Oğlum 5 kill sonunda ölmek ne ya?
Oturup bakarsınız işte.
5 kill aldık sonra puan.
He. Şimdi kemikler.
Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.